Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft dördüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim hadi Minecraft'a girelim. Bu arada on iki abone de Minecraft nasıl yüklenir onun altta video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden şu an videoyu durdurun. Like atıp abone olun. on iki abone yapalım hadi. Şu an bugün yapalım bugün. Bakın. Durdum şu an. Like at abone ol. Teşekkürler. Evet, girelim. Ben bu arada video dışında tarla yaptım. Çünkü video on beş dakikadan uzun yapamıyorum biliyorsunuz. Yetişmiyor yani. dokuz aboneyiz arkadaşlar. Hadi on iki yapın, on iki. iki kişi abone olursa, ay üç kişi abone olursa yaparız hadi. Evet, şimdi madene gidiyoruz hemencik. Al. Biraz daha yapacağım. Şöyle al. Tamam, yapalım. Evet. Uyuyalım. Bu arada ezan okunuyor. Bakın tarlam nasıl. Bunlar da bir büyümedi gitti ha. Buradan giriş vardı. Neredeydi lan? Ha, buradaydı. Böyle. Ağlama. Ben madene gideceğim. Tükür. Ay tamam lan, tükürme. Of. Bir arkadaşımız yazmış zaten madene git diye. Al size maden işte. Bayağı bir toplayacağım. Set yapacağım kendime. Ne de çok şey kömür varmış.
Şimdi ben bu tarafa doğru kazacağım, onlar kalsın. Bu tarafa. Parlaklığı açayım. Böyle kazayım. Bu tarafa doğru. Hislerim beni yanıltmıyorsa burada bir elmas var. Evet, toprak çıktı. Buradan, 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 buradan. Alta doğru kazacağım. <gasps> Abo, buraya geldik yine la. La dönüp dolaşıp buraya geliyorsun. Kır kır kır. Al al. Of, golden apple işte bu. Bir de şey çıktı. Şöyle. Bu iyi oldu. Hmm, yukarı niye çıkamıyoruz? Buradan gideceğim suyla. Of, şu ağ kötü ya. İt. Evet. Öf, artık yeter kömür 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 kömür. Bıktım ya. Koy şuraya bir tane mesela. Ee, buradan devam edeceğim. Şuralarda bir yerde lav vardı hatırlamıyorsam. Bir kere daha gelmiştik biz buraya.
Aha orada bir tane daha şey var. Lan yürüyün gidin oğlum. Kılıcım da yok ki. Zehirlendim ya. Koy buraya bir tane mesela. Bak yine gelme ne olur lütfen. Keşke kılıç da alsaydım. Gir git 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 git. Gel gel. Lan yürü git lan yürü git. Ah. Oh. Öleceğim galiba. Öleceğim evet. Kılıç alacağım. Hadi yiyorsa şimdi öldürün hadi. Yiyorsa ve neredeydi o bizim gittiğimiz yer? Buradaydı değil mi? Ben oraya gidince videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar oraya geldim. Deliler, deliler, manyaklar. Beni niye öldürüyorsunuz lan? Lan oğlum. Yürü git lan. Dom. Ay domuz diyorum ben. Aha. Buralarda güzel. Burada bir tane daha sandık. Orada da vardı ama arkadaşlar çok yerimi doldurmak için onu almadım. İlk bir lava gidelim. Lan ne oluyor ha? Evi kaybetmeyiz inşallah. Abo. Hayır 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 hayır. Ekmek ekmek. Hayır. Hayır.
Geliyor musun Enes?
Aa, gelmiyorum baba.
He? Gel.
Yok.
Yok. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldüm. Ama bir daha madene gideceğim. O eşyalar yok olmuşlar. Zaten. Ya da ben burada videoyu bitireyim. Görüşürüz. Abone ol. on üç abone olalım. Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bay bay.